Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bize üç milletvekili verin, biz bu P K K'nın kökünü kazıyalım diyoruz.
M H P'li Mehmet Aydın milletvekili aday adaylarını kamuoyuna tanıttı. Aydın, artan terör olayları karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dört yüz vekil verseydiniz böyle olmazdı sözlerini hatırlatarak bize üç vekil verin P K K'nın kökünü kazıyalım diye konuştu.
Cumhurumuzun başı dört yüz milletvekili vermezseniz, verseydiniz böyle olmazdı diye açıklama yapabiliyor. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bize üç yüz milletvekili verin, biz bu P K K'nın kökünü kazıyalım diyoruz.
M H P Bolu İl Başkanlığı'nda yapılan tanıtım toplantısına sekiz vekil aday adayı katıldı.
yedi Haziran'da sol taraftan yedikleri tokatın bir Kasım'da da sağ tarafından inşallah Milliyetçi Hareket Partisi vuracaktır.
Aday adayları Gürzap Yılmaz, Mehmet Altındağ, Metin Apaydın, Yasin Özcan, Mevlüt Altıntaş, Hasan Çevik, Turhan Yılmaz ve Abdülkadir Ergül basın toplantısında kendilerini tanıttı.
Meslek hayatıma Bolu'da başladım. Bolu'da Orman Bölge Şeflikleri, bilahare müdür muavinliği, daha sonra Orman İşletme Müdürlüğü yaptım.
bin dokuz yüz seksenden bu tarafa Bolu'da mali müşaviri olarak e, serbest çalışmaktayım.
Bütün vatanseverlerin de birleştiği bir Milliyetçi Hareket Partisi'nde aday adayım.
Sorunlar fazlasıyla büyümüştür. Buna dur diyecek tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
Türkiye'nin durumu apaçık ortada.
Şu günlerde, yaşadığımız günlerde artık sözün bittiği yerdeyiz.
üç beş çapulcudan geldiğimiz noktanın takdirini kamuoyuna ve sizlere arz ediyorum.
Arkadaşlarım iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, yirmi neyse hepsini doldurabilir. Ama e, biri kimseye vermem.
M H P İl Başkanı Mehmet Aydın tüm aday adaylarının kendisi ve partisi için eşit mesafede ve değerde olduğunu söyleyerek sıralama nasıl olursa olsun Bolu'dan milletvekili çıkarmak için gerekli çalışmanın yapılacağını söyledi. Toplantıya partililer de yoğun ilgi gösterdi.